iki bin yirmi üç Motobike'da gezmeye devam ediyoruz. Burada da elektrikli motorlar var arkadaşlar. Hemen şöyle şu motorun teknik özelliklerine bir bakalım. iki yüz kilometre ile sınırlı hız, seksen kilowatt motor, yüz dokuz beygir, iki yüz newton metre tork, sıfırdan yüz kilometre üç saniye diyor. Şehir, bu herhalde menzilden bahsediyor arkadaşlar. Şehir demiş dört yüz yirmi kilometre, ortalama iki yüz kırk altı kilometre, şehir dışı yüz doksan sekiz kilometre demiş. Şehir içinde dört yüz yirmi kilometre herhalde yanlış yazılmıştır diye tahmin ediyorum ama eğer dört yüz kilometreyi görüyorsa bence çok çok iyi diyebilirim. Şarj süresi kırk beş dakika. Motorun ağırlığı iki yüz altmış kilo. Fiyatı sekiz yüz elli bin lira arkadaşlar. Motor da bu. Gördüğünüz gibi elektrikli. iki yüz newton metre tork. iki yüz kilometreye kadar da hız. Gerçekten bence çok iyi arkadaşlar. Şehir içi menzilde dört yüz yirmi iki, dört yüz yirmi kilometre diyor ama eğer o menzili yapıyorsa bence çok iyi. Şehir dışı da yüz doksan sekiz kilometre diyor. Yani hızlı kullanırsanız maalesef ki menzili düşüyor. Hemen şurada da gördüğünüz gibi Advantage tipi bir motor var. Bunun da teknik özelliklerine şöyle bir bakalım. yüz seksen kilometre ile hızı sınırlıymış. yüz on beş newton metre torka sahip, sıfırdan yüz kilometreye üç buçuk saniyede çıkıyor. Şehir içi dört yüz yirmi kilometre, ortalama iki yüz elli altı kilometre, şehir dışı iki yüz sekiz kilometre demiş. Lityum polimer batarya, şarj süresi kırk beş dakika, ağırlık iki yüz altmış kilogram, bir milyon lira fiyat arkadaşlar. Şu motor. Gördüğünüz gibi. Gerçekten motor çok güzel ama fiyat maalesef ki bir milyon. Fiyatı yüksek mi? Evet yüksek ama kırk beş dakika şarj süresinin olması bence çok iyi. Ama tabii ki bu hızlı şarj sistemiyledir. Normalde bunu evde şarj etmeye kalkarsanız herhalde, e, on saati geçer diye düşünüyorum. Ya da güçlü bir, e, şarj aleti kullanmanız lazım ki o süreyi daha kısaya indirebilirsiniz. Hemen şurada da bir Süper Sport var arkadaşlar. Bunun teknik özelliklerine de bir bakalım ama şöyle bir motoru inceleyelim. Az önce bunu çalıştırıyorlardı. Gerçekten bayağı güçlü bir sesi vardı. Yani motor gibi değil tabii ki ama elektriksel olarak bayağı güçlü bir ses vardı. Şöyle bir teknik özelliklerine bakalım.
Ee, iki yüz kırk kilometreye kadar hızı varmış. Maksimum tork iki yüz on beş Newton metre, yüz on kilowatt arkadaşlar. yüz on kilowatt gerçekten çok büyük bir güç elektriksel olarak. yüz kırk dokuz beygir. Sıfırdan yüz kilometreye iki nokta altı saniyede çıkıyormuş. Menzili şehir içi dört yüz yirmi kilometre. Karmada iki yüz kırk altı kilometre, ekstra şehir içi demiş.
Katılımcı ve ziyaretçilerimizin dikkatine, çıkışlarda yoğunluk yaşamamanız için ödemelerinizi fuaye alanında bulunan ödeme noktasından yapmanız rica olunur.
yüz doksan sekiz kilometre. yirmi bir buçuk kilowatt lityum polimer bataryası var. iki yüz altmış kilogram ağırlığı var. Sele yüksekliği seksen bir santim arkadaşlar. Fiyatı da bir milyon elli bin lira. Şu makine arkadaşlar. A B S frenler var. Gerçekten çok güçlü bir yapıya sahip. İnanılmaz arkadaşlar. iki nokta altı saniyede yüz kilometreye sıfırdan çıkabiliyorsunuz.
Katılımcı ve ziyaretçilerimizin dikkatine, çıkışlarda yoğunluk yaşamamanız için ödemelerinizi fuaye alanında bulunan
Makinenin görünüşü, kalitesi falan gerçekten çok güzel.